Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey demek istiyorum. Uzun zamandır video atmadım. Ders yapıyordum işte. <laughs> Tamam, şimdi saçma sapan bir şeyler yapmayalım. Abonemiz azalmış, çok mutsuzlandım. Ne yapalım? Belki yarın, belki. Neyse, yine esprice çıktım. Bugün bugün e, bugün çalış e, yapacağım kadar videoları yapacağım arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. Her gün video atmaya çalışırım ya da üç gün. İşe, internetsiz yerlere gidiyoruz bazen. O yüzden atamadım. Bir de ders çalışmaya dalmışım. Ne kadar ay geçtiğini hiç fark etmedim. Evet arkadaşlar. Ee, eğer iki like atarsa iki like atın arkadaşlar. iki like atmazsanız yarın video yok. Yine Berk Muhammed çıktım ama. <laughs> Neyse, hadi görüşürüz, bay bay.